Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sait kardeşimize bir içerik koymak istedik. Ve yani çok zor şekilde Rebon'a attığımız bir M D'miz var. Gerçekten çok zor getirdik buralara kadar. Hani korka korka bastık. Onu söylemek istiyorum. Yani bunu satıp farmımızı da attık aslında. Burada da bir iki G B falan var. Ee, ama bunu satıp kastığım G B'yi, emeği gidip bir rap yüzünden bunu sat, reb on bir M D'yi almam dedim ben. Dedim ki basayım. Yani çok da item var, basan var burada. Bilmiyorum, deneyeceğiz bakalım. Evet, oyun basma diyor. üç kere yürümeyi denedik. Yürüyemedik. Geldik köşemize. İki kere yaptık. Bir daha niye yapmayalım? Açalım şöyle. Koyalım bunu. Çevirelim. Bismillah. Of. Evet. Sait kardeşime hayırlı uğurlu olsun bu video. Atarsa bilmiyorum. Kardeşim bastık be. Reb on bir M D'yi yeniden bastık. Çok mutlu oldum ya. Ya bu item geçecekti, belliydi ya. Şu an böyle bağıramıyorum. Gecenin dördü beşi acayip sevinçliyim ama böyle içimde kaldı, böyle değişik oldu ya. Ya vallahi çok iyi oldu ya. Ulan Reb on M D satmadık seni, bastık be. Neyse arkadaşlar, böyle bir video çekmek istedim. Ee, bakalım ileride video atarız, P K olur, bir şey olur. Güzel oldu bu item basmamız. Canavar gibi parlıyor. <laughs>